Sarpişko. Hani nerede bu Nurhan?
Sütunun arkasında ürkek tavşan gibi saklanıyor.
Şaka.
Kızım, Biricik, istediğin bir şey varsa söyleyelim kızım.
Bakıyorum baba.
Sarp'cığım sen bu restoranı çok methettin ama ben burada yiyecek bir şey göremiyorum.
Aa, garsonu çağıralım. Tabii tabii annişkocuğum, garsonu çağıralım. Buranın spesiyeli neyse onu söylesin.
Hı.
Tamam. Oğlum doğru söylüyorsun. Garson çağıralım. Ha buraya kimse bakmayın mı?
Eyvah. Garson çağırıyorlar. Ki o da ben oluyorum.
Alo. Garson. Garson yok mu burada?
Babam bir şey söylüyor. Şşt. Görmüyor musun? Garson istiyorlar.
Ha. Ya her istediklerini vermemek lazım şefim. Şımarırlar sonra.
Ne diyorsun sen be?
Ben ne dedim biliyor muyum? Az önce bir cümle kurabildiysem şanslısınız şefim yani.
Şuradan bir menü al. Çabuk git o masayla ilgilen.
Tabii şefim, emredersiniz şefim. Allah'ım sen bana yardım et. Hoş geldiniz efendim. Nasıl yardım edebilirim?
Garson bey, spesiyeliteniz nedir acaba?
Hemen bakıyorum efendim.
<laughs> Şu menüyü indirsenize. Ne dediğinizi anlayamıyoruz da.
Yok artık. Yani spesiyelimiz yok artık. Bitti manasında söyledim. Eğer arzu ederseniz şayet ben getireyim sizin yemekleri.
Ha, güzel fikir tabii. Tabii en güzeli garsonun akışına bırakmak değil mi?
Doğru söylüyorsun.
O zaman müsaadenizle ben akıyorum mutfağa.
Müsaadenizle ben bir tuvalete gidiyorum.
Şimdilik yırttım.
Nurhan.
Ne haber Biricik?
İyi.
Biricik.
Ya Biricik.
Şimdilik yırttım derken erken konuştum galiba.
Masada sesini duyunca inanamadım ya. Meğer gerçekten sen misin?
Bak aşkım, her şeyi açıklayabilirim sana.
Ne?
Hanımefendi, garsondan şikayetçi misiniz yoksa?
Evet, şikayetçiyim. Bana resmen yalan söyledi.
Ay bir dakika şefim, sandığınız gibi bir şikayet değil bu ya. Aşkım ne yapıyorsun? Beni kovduracaksın.
Hanımefendi eğer bir hata yaptıysa...
Beyefendi şu an sizden de şikayetçiyim. Bizi yalnız bırakır mısınız?
Peki efendim.
Evet, şimdi seni dinliyorum.
Bir tanem tamam yalan söyledim, kabul ediyorum. Ama garsonum desem çok yorulacağım diye üzülecektin. Yani seni üzmemek için masa başı işi yapıyorum dedim. Ne yapayım?
Hayatım, zaten günde iki iş yapıyorsun diye üzülüyorum. Hem kendini niye saklıyorsun? Hayır, madem garsonluk yapmaktan utanacaktın neden yapıyorsun?
Asla utanmıyorum ya. Niye utanayım? Ya ben sadece babanın beni bu şekilde görmesini istemiyorum. Yani zaten yetersiz bir damat adayım. Bir de beni bu şekilde görürse iyice gözünde umutsuz bir vaka olarak kalacağım. Yani onu istemiyorum. Anlatabiliyor muyum?
Ya hayatım peki değer miydi ya? Ya şu içinde bulunduğun duruma bak.
Ne var içinde bulunduğum durumda aşkım ya? Aksine içim umut dolu. Ve en kısa süre içerisinde seninle evlenmeyi göze aldım. Koydum kafaya aşkım. Yani tabii sizinkilerin buraya gelmesi hesapta yoktu.
E peki şimdi ne yapacaksın ya? Çünkü eninde sonunda görecekler seni.
Vallahi hiç bilmiyorum. Ama bir yolunu bulacağım. Bulmak zorundayım. Ya aşkım hadi ne olur sen bir an önce masaya dön. Ne olur ya bak. Senin tabağına torpilli yemek koyacağım.
Hayatım, sana bol şans dilemekten başka elimden hiçbir şey gelmiyor.
Sağ ol aşkım.
Tamam hadi ben masaya geçiyorum.
Merhaba. Merhaba abi, kolay gelsin. Bizim pideci abi değil mi bu ya? Maskeden, şapkadan tanıyamadım. Maskeden tanıyamadım mı?